Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün bu videoda ne yapacağız? Ana hesapla gümbür gümbür bir klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Rakipleri darma duman edeceğiz. İnşallah darma duman olmayız. Tabi. <laughs> Ama olacağız gibi arkadaşlar. İlkinde bir üçlük, ikincisi, ikinci saldırıda bir ikilik gelecek diye tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum. Klan kalesine bakıyorum hemen. Tazelemişiz. Bir tane daha bu şeyden, makineden alabiliyoruz. Ne atölyeden gelen kuşatma makinesinden bir tane daha alabiliyoruz ama hiç gerek yok abi. Bize bir tane uçan kışla yetecek. Ordumuz aynı şekil. Gördüğünüz gibi sekiz tane orman binici, sekiz tane Valkyrie, bir tane kart atan, bir tane büyücü, iki tane okçu, bir tane müdür yardımcısı, dört tane Leo Dubois var arkadaşlar ordumuzda. Niye bir anda duraksadım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen savaşlarımıza geçelim. Hızlı bir şekilde savaşlarımızı halledelim. Bakın gözümdeki kırmızılığı görüyor musunuz abi? Aşırı derece uykum var. Saatlerimiz şu anda yirmi altı Eylül Perşembe yirmi üç on. sıfır dokuz on diyelim biz. Yani on biri on geçiyor. Daha yatmamışım. Sabahın altısından beri ayaktayım abi. Tertemiz. Aşırı derecede bir uykum var. Ama sizlere bu videoyu çekmek için bu saati bekledim abi. Bu saati bekledim. Savaşımız da yeni başladı. Sizlere bu savaşı izleteceğim. Canlı canlı izleteceğim. Üçlük olmasa bile bu savaşı izleteceğim abi. Tertemiz. Bize önerilen on bir. Ben önerilene saldıracağım. Ama videoya geçmeden önce abi şu kanala bir abone olun. Şu videoyu da bir like atın. Yükseltelim abi şu kanalı. Şu videoyu bir popülerleştirelim. Sizlere zahmet, bizlere eziyet. Şimdi abi on biri bana öneriyormuş. Bu arkadaşlar bana on biri öneriyor. Şimdi buraya nereden saldırırsak, nereden saldırırsak diye düşünüyorum. Şimdi binayı sona bırakırsam, hani şu şeyler var ya, neydi o? Sarmaşık büyüleriyle saldıracağım arkadaşlar. İki tane sarmaşık, bir tane zehir, iki tane dondurma, iki tane de öfkemiz var. Şimdi ona göre bir plan yapıyorum. Kafamda çözüyorum. Şimdi şu yukarıdan köşeden saldırırsam eğer ki şayet şu alanı hemen şu zehirin olduğu alanı abi hemen sarmaşıklarla yok edeceğim. Tabii ki klan kalesi çıkmadan edersem çok daha iyi olur. Şu alandan komple böyle gelir gelir temizler temizler temizler. En sona şu alanı bırakırsak monolit monolit bize sıkıntı yaratabilir. Hmm. Şu alanı komple temizleyip oraya girer oraya alırsak Bence olur ya. Bence olur abi. Ordumuz bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir saldırı stratejisi gerçekleştireceğiz, yapacağız. Umarım sonumuz üçlük olur. Saldır diyoruz abi. Korkanın çocuğu olmaz. Pataküte giriyoruz. Şimdi bir, iki, bir. Tamam mı? Şu alanı atalım hemen. Oradakiler insin abi. Tamam mı? İnmesini bekleyecek miyiz? Bir tanesi indi. Depo inmedi. Depo önemli abi. Depoya at. Bir tane şuraya at. Süreden yiyeceğiz yoksa. Şu alana bir adet sarmaşık attık. Hemen şuradan gelelim. Ormanus Prime binicilerini geri kalan lan tüh yanlış şey gönderdik. Şunun peşinden şu hop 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 şu alanı gönder. Klan kalesi çıktı abi. Şu klan kalesinin kafaya bir adet zehir. Tamam mı? Şimdi orada bizi sıkıntı yaratacak. Aynen. Bir dondurma attık tamamı, tam zamanında şu alana bir adet daha sarmaşık. Abi hepsi sarpa sardı. Niye böyle oldu ya? Lan şu klan kalesi çıkmayaydı iyiydi be. O alandan kurtulun abi, kurtulun. Şuradan şampiyonumuzu da lan iki tane Dubois kaldı. Şu iki Dubois'u da gönderelim. Şu alana da bir adet daha öfkelendirme atalım. Sarmaşın tesiri bitti abi. Şu alana hemen bir dondurma attık. Temizinden. Tamam, o alana bir adet daha şey atıyoruz. Öfkelendirme. Lan hepsi sarpa sardı. Niye böyle oldu ya? Şu alana bir adet şey atalım. Dondurma atalım. Kalan bir adet büyücüyü şuraya atalım. Abi var ya tamamen sarpa sardı. Lan böyle bir şey olabilir mi ya? Abi. Lan nerede yanlış yaptık biz? Şimdi kral oraya alırsa kraliçe oradan girer. Abi iki yıldız ya. Niye böyle oldu ya? Tam bari şunu da at şuraya da. Üçleyebileceğimiz yerden iki yıldız aldık. Lan nerede yanlış hata yaptık? Oralar gerçi orada bir süreden kaybettik. Doğru yerden girdik diye düşünüyorum. Klan kalesi bizi mahvetti ya. Vallahi klan kalesi bizi mahvetti. Şu iki tane okçuyu da atalım da diğer orduyla karışmasın abi. Yüzdemiz biraz çıksın. Bırakacağım saldırıyı. O iner mi? İndirdik. Bırak gitsin abi. yüzde seksen bir iki yıldız aldık. Sağlık olsun. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok abi. Zamanla bu saldırı da bize oturacak. Diğer saldırıları nasıl yaptığımız gibi o da Kafamıza oturacak. Gözlerimiz kapalı bir şekilde yapacağız o saldırıyı da. Şimdi bir numaraya saldıracağım arkadaşlar. Gözü kararttım. Bire pataküte saldırmayı planlıyorum. Şu alt kısımdan saldıracağım. Şuradan göndereceğim. Şu alanı bir temizlemem gerekiyor. O alanı temizleyip binanın tepesine şu alana gelecek şekilde bir dondurma atacağım. İçeri doğru gireceğim. Klan kalesinden yine buz golemleri çıkacaktır. Bakalım nasıl bir şey olacak. Tam orta alanda da bir şey basarız. Güzel olur. Bakıyorum. Kartal topu burada, bu burada. Olur ya. Olur abi. Temizinden olur. Yapacak bir şey yok. Saldır dedik, gitti. Şimdi ilkten iki yıldız aldık. Burayı kesin üçleriz abi. Temiz bak. İzle, seyret, gör. Şimdi oraları temizle. Temizle, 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 temizle. Hop temizle, temizle. Hop bir tane sarmaşı şu alana atalım abi. Hop gel orman binicileri neredesin abi? Bir tane orman binicisi dedik. Valkyrie demedik. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunu da şuradan at. Kralı şöyle hafif dışarıdan, şu içeriden, şu şuradan. Şu girişe bir öfkelendirme. Patlat. Hop şu kartı da atalım abi. Gitti. Hemen şu alana bir öfkelendirme daha atacağım. O alandan hızlı çıkmaları adına bina al onu. Al lan, alamadan attık ya. Olsun arkadaşlar, sıkıntı değil ya. Şu iç kısma bir adet daha öfkelendirme atıyorum. Şampiyonumu şurayla birlikte konumlandırıyorum bakalım. İçeri güzel girdik de. Abi yanlış şeye bastık ya. Kraliçenin özelliğine basacaktık. Kraliçe binayı da al. Alırsın sen. Şuraya bir adet dondurma atıyorum. Binaya da dondurma atacağım. Abi kralı boş ver. Kralı boş ver. Binaya git. Binaya. Gözünü sevdiğimin kraliçesi. Binaya git. Binaya. Ulan senin ne işin var ha burada? Bu saldırının da böyle bir şeyi var arkadaşlar. Maalesef ki ne maalesef. Tekte de kalıyorsunuz. Üçlüyorsunuz da. Şimdi tek bir bina kaldı bize zarar verebilecek. Binayı da alma ihtimalimiz yüzde sıfır abi. Şuraya da zehir atalım, belki kral mural varsa. Orayı şuradan da kraliçe şeyin şampiyon özelliğini hızlı bir şekilde basalım. Hızlansın şampiyon. İçeri doğru bir girsin bakalım abi. Ne olacak? Yatmazsa güzel.
Hadi. Hadi lan şampiyon. Alaman abi, alamaz alamaz. Ciddi söylüyorum abi. yüzde seksen sekiz aldık abi. Böyle bir şey olabilir mi? Yemin ediyorum böyle bir şey olabilir mi ya? Abi ben daha neydim ne? Hani nerede hata yaptık? Hata yaptığımız bir yerde yok. Tamam, askerleri geç gönderiyor olabilirim biraz ama. yüzde doksan alacağız. Tek tek alacağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Bu da klandan atmazlarsa beni iyidir. Hadi son depoda iner. Ben saldırı manuel olarak bitiririm abi. Zaten iki tane okçu da köyü üçleyemez ki. Sağlık olsun arkadaşlar. iki saldırı, iki üç yıldız. Güzel. Şu salla kazandan şey geldi. Onu göstereyim size. Hemen şu görünüm diyelim. Şu şampiyon savaşçı geldi. Salla kazandan, yani kasalardan geldi arkadaşlar. Efsanevi mi destansı kasadan bu geldi. Son olarak da sizlere arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Klan et-, köy etiketim bu şekilde. Bir sonraki ligde sizlerle savaşmamı istiyorsanız bana davet atın veya Instagram'dan yazın. Sizlerle birlikte savaşayım. Liginiz büyük olur, küçük olur hiç fark etmez. Zaten eğlence amaçlı oynuyoruz bu oyunu. Yapacak bir şey yok. üç dersek de bize kalmış, üç demesek de kime kalmış yani. Bilginiz olsun. Son olarak da klanı, şey, kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.